19 Mayıs 1919'da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlatıp 29 Ekim 1923 tarihinde Türk milletinin karakterine ve adaletine en uygun olan idare Cumhuriyet İdaresidir diyerek ilan ettiği Cumhuriyet, Türk milletine bırakılmış en büyük miras ve vazgeçilmez bir değer.
Cumhuriyet 100 yaşında. Cumhuriyetimiz 100 yaşında.
Cumhuriyetimiz 100 yaşında.
Yaşasın Cumhuriyet. Yaşasın Cumhuriyet.
Ankara dünyanın en iyi seyircisini ihtiva eder. Bunu samimi söylüyorum. Neden biliyor musunuz? Onun ekranı. Çünkü Ankara'nın tohumunu atan Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Hep senin yüzünden ne istedin benim sevgimden. Başıma gelenler hep senin yüzünden, ne istedin benim sevgimden. Yıkıldım artık ben sevemem.
Cumhuriyetimizin 100. yılı gibi büyük bir günü yaşıyor olmaktan ve yaşatacak gençler yetiştiriyor olmaktan dolayı çok mutluyum ve çok mutluyuz. Cumhuriyetimiz atamızın ışığında nice yüzyıllara.